Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, seçimlere çok az bir zaman kaldı. Seçim öncesi çözüm bekleyen de milyonlarca vatandaş var. Bunların içinde emekliler var. Seyyanen zam talep ediyorlar. Bağkurlular var. yedi bin iki yüz gün talepleri vardı. Daha başka talepleri de var. Onlar da karşılanmadı. Staj, belki de en çok mağdur olan diğer bir kesim de staj ve çıraklık mağdurlarıydı. Sadece emeklilikte staj ve çıraklık başlangıçlarının esas olmasını istiyorlardı. Bu taleplerini de Konya mitinginde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a duyurmak istediler. Ama öyle olmadı. Zaten mağduriyetleri de ikiye katlanmış oldu. Gözaltına alınarak ikinci kez mağdur oldular. elli civarında elli kişiden bahsediyorum. Staj ve çıraklık mağduru gözaltına alındı. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan ondan sonra enteresan açıklamalar da yaptı. Hepsini konuşacağız, hepsini detaylandıracağız. Sosyal Güvenlik Uzmanı Mehmet Akif Cenkci bizimle birlikte. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Ne dersiniz? Zaten mağdur olan bir kesim, bir de sadece seslerini duyurmak için e, gittikleri mitingde gözaltına alındılar. Aslında ikinci kez e, mağdur edildiler. Bir de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da böyle enteresan bir cümlesi var. İzleyicilerimizle onu da paylaşmak istiyorum. E, çırağa müjde olmaz, kalfaya ustaya müjde olur. Onun için de bu adımlar yanlış adımlar dedi. Yani e, çırak olursanız ya da stajyer olursanız bir müjdeyi hak etmiyorsunuz. Bunun için e, kalfaya da usta olmanız gerekiyor dedi Cumhurbaşkanı da. Ne diyeceksiniz bu ikinci kez mağduriyet konusunda?
Ebru Hanım, çırak olunmadan kalfa da olunmaz, usta da olunmaz.
Aynen öyle.
Kalfa usta olabilmek için önce çırak olmak gerekir. Şimdi staj ve çıraklık sigortası mağdurları yıllardan beridir haklı yakarışlarını birçok platformda dile getirmeye çalışıyorlar. Bu arkadaşlarımız birçok siyasi partilerin mitinglerine gidiyor, birçok siyasilerle görüşüyor, bir kamuoyu gündemi oluşturdular ve bunların özetle talep ettikleri şu: bunlar staj ve çıraklık yapmış olduğu o başlangıç tarihlerinin S S K hizmetlerine sayılmasını istiyorlar.
Hı hı.
Yani staj ve çıraklık sigortası dediğimiz aslında kısa vadeli sigorta koludur. Nedir bu kısa vadeli sigorta kolu? Bunları iş kazası ve meslek hastalıklarına karşı koruyor. Emeklilik için prim günleri yatırılmıyor. Ancak bu arkadaşlara yıllar yıllar önce bir sigorta sicil kartı verildi ve bu kartla sizin sigortanız yapıldı, hayırlı olsun denildi. Ve bunlar yıllardan beridir hep bu sigorta sicil numarası üzerinden diğer iş yerlerine gittiklerinde devir etti.
Evet.
Daha sonra öğrendiler ki meğersem bu sigorta, yapılan sigorta iş kazası ve meslek hastalıklarına karşı bunları koruyormuş. Emekliliğe bir etkisi yokmuş. Şimdi haklı olarak da bu arkadaşlarımız diyorlar ki bizim stajda ve çıraklıkta başlamış olduğumuz o tarih S G K başlangıcımız, yani S S K başlangıcımız kabul edilsin ve emekliliğe sayılsın. Hatta ve hatta bu kısa vadeli sigorta primi uzun vadeliye çevrilmek için ara, aradaki fark prim borcu olarak ödetilsin ve başlangıç olarak kabul edilsin diyorlar. Bu arkadaşların talebi bu.
Evet.
Başka da bir talebi yok. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın daha önceki mitinglerine de bu arkadaşlar katıldılar. Orada bir slogan attılar. Dediler ki staja, çırağa müjde sloganları attılar. Ve Erdoğan da bu e, sloganlara karşılık olarak şu cevabı verdi. Daha ne müjdeler gelecek dedi. Şimdi dün yaşanan hadise de özetle Konya'da gene aynı şekilde birçok e, staj ve çıraklık sigortası mağduru arkadaşlar daha alana girmeden gözaltına alınmaya başladılar. Polis arama kontrol noktasında ve akabinde de gene içeride olan arkadaşlar da sloganlar attılar. Bunlar sadece ve sadece demokratik haklarını kullandılar. Başka hiçbir şey yapmadılar. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan e, haklarını talep ettiler. Bir müjde beklediler ve bunu ifade ettiler. Sayın Cumhurbaşkanı da işte çırağa müjde olmaz, kalfaya ustaya olur dedi ve o dakikadan sonra gözaltılar iyice artmaya başladı. Ee, tabii ki ben bu gözaltılara, haksız, hukuksuz gözaltıları kınıyorum. Buradaki arkadaşlarımız sadece ve sadece demokratik haklarını kullanmak istediler ve burada Sayın Cumhurbaşkanı'na bu durumu slogan atarak e, belirttiler.
Evet.
E, herhangi bir olumsuz burada bir durum yoktur. Sadece haklarını aramak istediler ve bu kapsamda da Konya Staj ve e, Çıraklık Derneği Başkanı Sayın İmdat Yürük Beyefendi ve diğer dava arkadaşları, mücadeleci arkadaşları gözaltına dün alındılar. Ee, biz bunu kesinlikle ve kesinlikle onaylamıyoruz. Staj ve çıraklık sigortası mağduriyeti son bulana kadar tüm platformlarda bu mağduriyeti dile getireceğiz.
Evet. Ama Mehmet Akif Bey, yani hani bir taraftan müjde bekleniyordu ki hani seçim öncesi pek çok e, kesim zaten müjde bekliyor. Gerçekten totale vurduğumuzda milyonlarca insan belki de e, böyle bir müjde bekliyor. Ama bu yapılandan sonra herhalde o müjde gelmeyecek gibi bir e, şeye de kapılmıyor mu insan? Yani Hani sanki gözaltına alındıktan sonra böyle bir müjde gelmezmiş gibi de düşünüyor insan. Siz ne dersiniz?
Şimdi e, meclis biliyorsunuz ki tatile girdi. Seçimlere kadar artık meclis çalışmayacak ve e, staj ve çıraklık sigortası mağduru arkadaşlar bu konuda biraz üzüntülüler. Meclis de tatile girdi biliyorsunuz. Ama e, eğer istenilirse meclis tekrardan e, genel kurula çağrılır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çağrılır vekiller ve bu konuyla ilgili bir irade ortaya konulur. Yeter ki burada siyasi iktidar ve irade bunu canı gönülden istesinler. Ama burada dün şunu gördük biz, <clears throat> gerçekten staj ve çıraklık sigortası mağdurlarının siyasi iktidarı ne kadar zorladığını biz dün bunu gördük. Çünkü bu gözaltılar bunun göstergesidir. E, haksız ve hukuksuz gözaltılar bunun göstergesidir. Yani hak arama içerisinde bulunan insanları gözaltına alıyorsunuz. Bir diğer taraftan da işte bakıyorsunuz TOKİ mağdurları e, mitinglerde konuşturulmuyor, toplantılarda konuşturulmuyor. Yani haksızlığa, hukuksuzluğa uğrayan vatandaşlarımız nereye kadar, ne zamana kadar susturulacaktır? En fazla otuz bir Mart'a kadar susturulabilirler. Ama siyasi iktidar ve irade şunu muhakkak bilmelidir ki otuz bir mantık, otuz bir Mart'ta milletin iradesi sandıkta tecelli edecektir.
Evet. Evet, ona da çok uzun bir zaman kalmadı. Yani onu da yaşayıp göreceğiz. Bakalım gerçekten sandığa ne kadar yansıyacak, çok merak ediyorum. Çünkü sadece e, staj ve çıraklık mağdurları değil, işte az önce de bahsettim, Bağkurlular var. Diğer taraftan emeklilerimiz var. Gerçekten seyyanen zam istiyorlar. Hani o üç bin lira bayram ikramiyesiyle hayatlarını idame ettirebilmeleri mümkün değil. Ki emeklilik yılı bu sene, Cumhurbaşkanı Erdoğan onu da söylemişti. Peki yani hani bunun dışında meclis de kapatıldı dediniz. O tarafa bakacak olursak o tarafta da o zaman otuz bir Mart'a kadar çok da bir şey değişmeyecek denilebilir mi? Ne dersiniz?
Şimdi e, otuz bir Mart'a kadar eğer kamuoyu gündeminde sıcak yerini korursa ben değişeceğine inanıyorum. Biliyorsunuz az önce siz de ifade ettiniz. Bağkur prim eşitleme mevzusu yedi bin iki yüzde e, bundan yaklaşık on ay önce Sayın Cumhurbaşkanı müjde olarak açıkladı. İndirdik, indireceğiz dedi ama hali hazırda ortada inen çıkan hiçbir şey yok. Olduğu gibi dokuz bin erkeklerde, e, hanımefendilerde de kadınlarda da yedi bin iki yüz prim şartı devam ediyor.
Evet.
E, ve keza emekliler biliyorsunuz seyyanen en az on iki bin T L zam bekliyorlar ve bununla ilgili de bir sıcak gelişme yok. Ama ben e, burada sizin aracılığınızla bir duyuruyu da yapmak isteyeyim.
E, Ankara kulislerinden gelen bilgilere göre yirmi dört Mart'ta Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılacağı Büyük İstanbul mitinginde emeklilere bir seyyanen müjdesi gelebileceği yönünde Ankara kulisleri çok derin konuşuyor. Buradan da e, şimdilik bu e, durumu haberdar edelim. yirmi dört Mart'ı e, yirmi dört Mart'ı bekleyelim. Bakalım yirmi dört Mart'ta Sayın Cumhurbaşkanı'nın vereceği müjde ya da vermeyi planladığı bu müjde emeklileri memnun edecek mi? Ama ben pek memnun edeceği kanaatinde değilim.
Yani bu şu demek oluyor, on iki bin lira en az seyyanen zam isteniyordu. Tabii ki öyle bir para verilemeyecek. Yani geçtiğimiz günlerde de Cumhurbaşkanı yedi bin lira bile versek bir çivi çakamayız dediğine göre herhalde bu da şey, bu bayram ikramiyeleri e, miktarında bir şey olacaktır diye düşünüyorum. Hani ki ben öyle düşünüyorum. E, o da emeklileri herhalde rahat nefes aldırmayacağı için çok da mutlu etmeyecektir.
Aynen öyle. Aynen öyle Ebru Hanım.
Evet. Umarız herkes e, istediğini alır. Gerçekten önümüzde otuz bir Mart seçimlerinden sonra dört yıl bir seçim yok. Yani bugün istenilenler bu kadar oy kaygısı yaşanırken verilmiyorsa ondan sonra önümüzdeki dört sene hiçbir mağduriyetin e, giderilmeyeceği de e, herhalde ortadadır. O yüzden umarım o milyonlar e, otuz bir Mart'a kadar isteklerini alırlar diyelim, en azından ne kadar alabilirlerse. Biz bütün mağduriyetler bitene kadar konuşmaya devam edeceğiz. Siz de sağ olun, ne zaman e, bir şey yaşansa iyi ya da kötü onları bizimle paylaşmak için her zaman ekranımızda oluyorsunuz. Size de ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun Ebru Hanım. Rica ederim.
Çok teşekkürler. Peki görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın diyorum. Sağ olun.